Merhabalar, hepinize selamlar. Nasıl Yapılır Türkiye kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün kanal ismimizi nasıl değiştiririz, bir de kanal profil resmimizi nasıl değiştiririz onları göstereceğim. Şimdi kanal ismimizi değiştirmeden önce, hatta bir kanal ismi koymadan önce nelere dikkat etmemiz gerekiyor onu göstereyim. Şimdi nasıl yapılır diye, Nasıl Yapılır Türkiye diye bir kanalımız var. Şimdi burada arkadaşlar bu kanalın ismini değiştirdik ya. Mesela burada videolarımız var. Şunu göstereyim hemen. Şöyle kanalımıza giriyorum. Şimdi burada üç dört tane videonuz var ve bu videonun da izlenmiş bir kesimi var. Yani bin izlenmiş, yüz bin izlenmiş vesaire. Mesela bizim on beş bin izlenen videomuz da var. sekiz bin izlenen videomuz da var. Eğer üç dört tane videonuz varsa kanal ismini değiştireceksiniz. Dikkat etmeniz gereken, yani Nasıl Yapılır Türkiye'yi başka bir kanal ismine çevireceğiz. Bu çevirdiğimiz zaman kanalımızın, yani Nasıl Yapılır Türkiye yazdığımız zaman veya işte bunu değiştirdik, tekrar yeni kanalımızın ismini yazdığımız zaman burada gözükme süreci yaklaşık iki hafta ile üç hafta arasında değişiyor. Buna çok dikkat edin. Bir de şöyle göstereyim. Mesela iPhone altı batarya değişimi nasıl yapılır Türkiye diye bir videomuz var. Bunu yazdık YouTube'a ve arattırdık. Bu üst sıralara çıkıyor. Bu kanal ismimizi değiştirdikten sonra bu videolarınız da üst sıralardan düşebilir. Buna da çok dikkat edin. Şimdi ama yeni bir kanal açtınız. İsmini daha sonra değiştirmek istiyorsunuz ve videonuz yok. Bu kanal ismini rahatlıkla değiştirebilirsiniz. Kanal ismi koymadan önce de mesela komik videolar yazıyorum buraya. Bakın görüyor musunuz? Komik videolar yazdım. Hiç kanal yok burada, çıkmıyor. Bu yani bir kanalın olmadığı anlamına gelmiyor. Sol, sağ, sol taraftan buradan kanala tıklıyoruz. Sadece buradan gördünüz mü? Buradan bir şeyler çıkıyor. Kanallar çıkıyor. Yani siz de böyle bir kanal açmak yerine başka daha değişik, yani hiç YouTube'da açılmamış bir kanalın adını açmanızı da kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi kanal ismimizi nasıl değiştireceğiz onu göstereyim. Sağdan YouTube Studio'ya giriyoruz. Arkadaşlar sol alt tarafta ayarlar kısmı var. Buna tıklıyorum. YouTube eğitim serilerimiz devam ediyor. Bu zaten kanalı da o yüzden açmıştık biliyorsunuz. Şimdi ayarlara girdik. Buradan kanala tıklıyoruz. Genel var, kanal var. Temel bilgiler var, gelişmiş ayarlar var. Gelişmiş ayarlara tıklıyoruz buradan. Gelişmiş kanal ayarlarına tıklıyoruz. Gördünüz mü? Burada hesap bilgileri var. Semih Sancar diyor. Buradan değiştir diyoruz. Kanal adını düzenle. Buradan düzenle dediğimiz zaman istediğiniz şekilde düzenleyebilirsiniz. İşte ne koymak istiyorsanız o şekilde kanal ismini düzenleyebilirsiniz.
Şimdi buradan tekrar geri çıktığımda, şimdi buradan da hesap bilgilerimin altından değiştir dediğiniz zaman kanal simgesini düzenle diyor. Yani kanal resmimizi buradan da değiştirebilirsiniz. Dediğim gibi kanal resmini ve kanal adını değiştirmemiz, kanal resmi yaklaşık bir yirmi dört saat içerisinde tekrardan gözüküyor eğer değiştirirseniz. Ama e, kanal adınız yaklaşık dediğim gibi iki üç hafta sonra YouTube'a yazdığınız zaman onun çıkması iki üç hafta sürüyor. Tabii ki bu atacağınız videolara, yani içeriklere de bağlı. Her zaman özgün içerikleri e, paylaşmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Daha önceki videolarımıza bakarak da YouTube e, abone tuşu nasıl kurulur ve YouTube hesabı nasıl açılır, dikkat etmemiz gerekenler nelerdir, onlara bakabilirsiniz. Kanalımıza destek olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Teşekkür ederim.